Yine plant alındı. Yani hedef oydu. Çok hızlı alamadı Chronicle. Yalnız cNed'i yakalamış. İşler karışabilir. Arkadan gelen ikinci oyuncu.
Ve yerden aldığı bu Vandal'ı korumak onun isteği olabilir.
Tabii round'un en büyük kazanımı o Vandal görünüyor. Özellikle de zırhını da koruyabilirse cNed bir sonraki roundda bununla oynayabilir. Hiçbir yatırım yapmadan. Fakat Sheydos rakibinin spawn'una yerleşmiş. cNed onu orada beklemeyebilir. Yani genelde lobi tarafına bakıyorlar ama cNed bakarak çıktı, bekledi ama şimdi dash'ini de kullandı ve Sheydos.
Yani. Oo.
Açıkçası Gambit'in de son maçlarda final yoluna gelmesinde Sheydos'un payı çok fazla.
Evet, tüpü kontrol edecek. Silah aldığı yerden Redgar. Oo, yanlış <laughs> dash.
Aa!
cNed. Hiç görmeyeceğimiz dashlerden bir tanesini attı.
Akıllara başka bir ismi hatırlattı o dash'iyle beraber ama cNed gerçekten duyuyor, oradan bakmayacaktır. Şimdi gelecek yavaş yavaş Chronicle çok dikkatsiz ve cNed çok rahat bir kill ama midde rakibi var.
Güle güle.
Bu arada BONECOLD çok kötü yakalandı Sheydos'a. Zik Flash.
Yine karşı önemli bir olay.
Starxo.
Geliyor ha.
Şimdi cNed içeriye dash attı.
Oyun sesi gitti.
cNed girmeye çalışacak. İçeride Zik soluna baktı. Redgar hala kill çıkartamadı. yirmi dokuz can Zik.
Zik.
Entry geldi. Chronicle bir takas me- mesafesinde. Nets yine Kiles'i yakalamış. Bu sırada Kiles kaldırılacak. Nets'ten gelen başka bir skor daha var. Nets direnmeye, tutunmaya çalışıyor. Bir Şahin kullanıldı. Kiles Nets'i yakalamış. iki ve iki pozisyonunun içerisindeyiz.